Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Yüce Rabbim! Senden beni marifet basamaklarında yükseltmeni diliyorum. Beni çeşit çeşit hakikat sırlarına dolaştır ve hıfz-ı kilaletine mazhar kılarak sübuhat-ı celaline layık olmayan havatırdan koru. Rabbim, her durumda beni seninle kaim eyle. Lütfuna şahit kıl. Uzaklık, yakınlık her halimde. Ey fazl ve cömertlik sahibi! Basiretimi tevhid meydanına öyle aç ki, nazarımı bütün varlıktan kesip her şeyin seninle kaim olduğunu müşahede edebileyim. Mücerret ve mukaddes zat-ı ehadiyeti sırfe denizinden üzerime lütuflar yağdır. Yağdır ki idrakimi aciz bırakan ve önümdeki her türlü talep kapısını kapatan alakalar kesilsin. Gaybı zatının melekutundan bana öyle imdat et ki, ben de bu imdat ile huruf-u ekvana, yani yaratma ve yaratılana şahit olabileyim. Zat-ı ehadiyetinle ilgili mülahazalarımda beni her türlü eksiklik ve yanlışlıktan muhafaza eyle. Ey ilmi ve rahmetiyle her şeyi kuşatan alemlerin Rabbi! Ey Rabbim! Batın ve zahirimi ağyar kirlerinden temizle. Mukaddes nurlarının feyziyle beni ahval ve etvara takılmaktan, takılıp kalmaktan koru. Bana ünsiyetinin parıltılarını müşahede ettir. Eşkal ve eşbahın incelik ve hakikatlerine beni muttali kıl. Bütün alemlerde tevhidini açıkça haykıran sesleri bana işittir. Esma-i Celaliye ve Kahriye'nin cevherleriyle benim mirat-ı ruhuma tam bir tecelli ile mukabele buyur. Ol ki ne ins ne de cinden cebbar bir basar, zalim bir göz üzerime değmesin. Değmeye kalkışan nefsi emmareye sahip gözleri de kahhariyetinin şuaları yakıp yok etsin. Hor ve hakir kılsın. Kılsın da o gözü hüsran içinde benden uzaklaştırsın.
Ey bütün yüzler huzurunda boyun eğen, bütün boyunlar karşısında hudu ile iki büklüm olan alemlerin Rabbi, yüceler yücesi Rabbim, beni senin hazarat-ı kudsünden uzaklaştıran bütün hail ve manilerden uzak tut. Envar-ı sıfatının beni bürümesine engel olan sıfatlarımı benden çekip al. Nur-u zatının parlak tecellilerinden bir tecelli ile tabiat ve beşeriyetimden kaynaklanan zulmeti izale buyur. Meleki bir kuvvet ile bana öyle bir medet et ki, onunla üzerime çöken yakışıksız ve çirkin huylardan kurtulayım. Düşünce ve fikir levhamdan şekilleri sil ve inayet elinde onların yerine Gaf ile Nun arasındaki yakınlığının sırrını ikame eyle. Ey nurların nuru! Ey feyzinden her şeye bol bol feyz ifaze eden! Ey Kuddus! Ey Samet! Ey Hafiz! Ey Latif! Ey alemlerin Rabbi! Salat ve selam olsun Hazreti Muhammed aleyhi ekmelü's selavat ve ekmelü't teslimat Efendimiz'e, tertemiz, pırıl pırıl ehline, kerem ve iyilik temsilcileri olan bütün ashabına, hamdü sena, şükrü minnet, methü tebcil, mabudu mutlak Allah'ın hakkı ve ona mahsustur.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.